Ülkenin birinde minik bir kız çocuğu yaşarmış ve ne yazık ki annesi ve babasının amansız bir rahatsızlığı varmış. Bir gün onların ağırlaştığını gördüğünde amcasını arayarak hemen doktoru çağırmasını rica etmiş. Doktor ve amcası eve geldiklerinde doktor bir süre sonra amcasını kenara çekerek bu dakikadan sonra onların durumlarının daha da ağırlaştığını ve yapılabilecek çok da fazla bir şey kalmadığını söylemiş. Doktor evi terk ettikten sonra kız umut dolu gözlerle amcasına anne ve babasının durumunu sormuş. Amcası kızın gözlerindeki o umudu, o heyecanı ve o merakı görünce gerçeği ona söyleyememiş ve demiş ki, doktor dedi ki eğer her sabah ve her akşam düzenli olarak süs kabağı içinde birer bardak su içirirsen anne ve babana, onlar giderek daha da iyileşecekler demiş. Kız duyduğu heyecanla koşarak hemen süs kabağı arayışına girmiş. Süs kabağını bulduğunda koşarak eve geri gelmiş ve hiç aksatmadan her gün sabahın erken saatlerinde ve her gün gün karardıktan sonra hep aynı saatlerde düzenli olarak annesine ve babasına su içirmeye başlamış. Aradan bir vakit geçtikten sonra bir gün amcası evlerinde yine onları ziyarete gelmiş ve görmüş ki hem kardeşi hem yengesi giderek daha da iyileşiyor. Bunun üzerine doktoru yeniden çağırmış ve doktor gelip gördüğü manzara karşısında minik kıza dönüp yoksa siz başka bir ilaç mı verdiniz diye sormuş. Kız çocuğu ise doktora, doktor amca olur mu öyle şey, siz amcama demişsiniz ya her sabah ve her akşam süs kabağı içinde birer bardak su verirsem ve bunu hiç aksatmadan yaparsam onların çok daha iyi olacağını söylemişsiniz ya, ben de aynen bunu yaptım demiş. Bu sözleri duyan doktor amcayla göz göze gelmiş ve durumu anlamış. Doktor gözyaşları içinde evden çıkarken inanmanın gücünün en etkili ilaçtan, maldan, mülkten ve paradan çok daha kıymetli olduğunu bir kere daha anlamış. Sevgiyle kalın, farkında kalın.